Sayın Baro Başkanı, saygıdeğer protokol üyeleri, kıymetli misafirler, saygıdeğer misafirler.
Bir şeyi onarmak, bir hayatı yeniden inşa etmek gibidir. Her bir dokunuş yeni bir aradığın yolda atacağın her adımla yeniden başlar. sekiz milyon karar ve takibi süren dört yüz otuz beş bin yükümlüyle bireylerin topluma yeniden kazandırılması devam ediyoruz.
Denetimli serbestlik uygulanan kişilerin beş yıl içerisinde yeniden uyuşturucu
Ee, tabii yirminci yılı kapsamında bir değerlendirme toplantısı. Bu anlamda da e, denetimli serbestliğin Türk yargı sistemi içerisinde, infaz sistemi içerisindeki önemi belli. Aynı zamanda bunun e, bir rehabilite edici husus olması her geçen gün daha da fazla artan bir husus.
Tekrar suç işleyen mükerrerler var. Eğer bir toplumda mükerrerler varsa demek ki infaz rejimi iyileştirme, ıslah ve topluma yeniden kazandırma anlayışında bir sıkıntı var demektir. Ya da tamamen başarılı demek değildir. Dünya ortalaması yüzde kırklar seviyesinde suç işleyeni tekrar cezaevine döndüğü, suç işlediğini gösteriyor. Ülkemizde de buna yakın, yaklaşık yüzde kırk altılar seviyesinde. Öyle mi Enis Bey? Yani yüzde kırk altılar seviyesinde suç işleyen kişi tekrar suç işliyor. Suç işlemeye meyilli oluyor. Bu manada işte demin ki söylediğim üzere denetimli serbestlik bizim için çok önemli. Bizzat suç işleyenin ıslahı anlamında önemli. İkincisi de devletin toplumda barışı, huzuru ve sağlığı, güvenliği sağlayabilmesi açısından önemli. Kişi cezaevine alındığı zaman cezayla karşı karşıya kaldığında sadece kendisi uslanma anlamında ya da cezanın yaptırımı anlamında kalmıyor. Diğer taraftan tekrar suç işlemekle topluma karşı devletin bir güvencesi anlamında bu yaptırımların amacı. Eğer biz hiç kimseyi suç işlediğinde ceza yaptırımıyla karşı karşıya koymazsak o zaman suç işleme eğilimi artacak.
Ve mağdurların yürek soğuması dediğimiz cezada amaçlardan biri de odur. O da yok olmuş olacak. Diğer taraftan devletin de bir anlamı kalmayacak. Kişi kendi hak ve hukukunu gerçekleştirmeye çalışacak. Peki bütün bunları yaptığımız zaman iyileştirme olabilecek mi? Topluma yeniden kazandırılarak sağlıklı bir birey haline gelebilecek mi? İşte bütün bunlar bir denge üzerinde gidiyor. Bu dengeyi sağlayan da infaz hukukudur. Bu manada infaz hukukunda hümanizmin, insanlığın, demin de söylediğim üzere bizim değer yargımıza yabancı olmayan eşrefi mahlukat dediğimiz insana vereceğimiz önemle ölçülür. Bu manada her ne kadar toplumda son günlerde bir cezasızlık algısı sosyal medyada alabildiğine gitmişse de gerçekle bu algı örtüşmüyor. Evet, bugün ceza infaz sistemimizde yaklaşık üç yüz seksen bin civarında cezaevinde mahkum ve tutuklu var. üç yüz seksen bin. Yaklaşık altı yüz bine varan da denetimli serbestlikten yararlananlar var. Topladığımızda bir milyona yaklaşıyor. Korkunç bir rakam. bir milyona yaklaşıyor. seksen beş milyon nüfusumuz var. bir milyona yakın kişi infaz hukukunun kurallarına riayet etmek durumunda. Peki bu cezasızlık algısı nereden ileri geliyor? Sosyal medya. Maalesef sosyal medyanın da ciddi etkisi var. Diğer taraftan şuyu vukundan beter dediğimiz, toplumda infial uyandıran hadiseler dediğimiz, bütün bunları topladığımızda yer yer uygulamadan kaynaklanan problemlerle anında tutuklama gerektiren hadiselerde tutuklamanın olmadığı, sosyal medya ve dijitalleşmeyle birlikte suçu ve suçlunun anında görüntülenebildiği, görüntülerin sonradan da ortaya çıkarak sosyal medyada dezenformasyonla belki de kötü niyetli odaklar tarafından iktidara bir yol verme anlamındaki görüntüler, adli kolluğun ve başsavcılık ve ceza mahkemelerine ulaşan delillerin sonradan ortaya çıkması, görüntülerin servis edilmesi, bütün bunları değerlendirdiğimizde cezasızlık algısını tetikleyen nedenlerden biri de bu. Dolayısıyla bazen anındaki bir tutuklama, ileride muhtemel kesinleşecek bir infaza dönüşmekle beraber sıcağı sıcağına toplumdaki hisleri bertaraf etme anlamına, demin de söylediğimiz yüreği soğutma anlamında yapılacak müdahalelerle bu cezasızlık algısı sona erdirilebilir. Dolayısıyla cezasızlık algısı aslında kağıt üzerinde sosyal medya dezenformasyonuna uğrayan bir konu.
Günlük yaklaşık dört yüz kişinin giren ve çıkan arasındaki farkla cezaevine buluştuğunu düşündüğümüzde korkunç bir rakam. Temel hak ve hürriyetleri öncelememiz gerekirken tutuklamanın istisnai bir tedbir olduğu, genel bir kaide olmadığı, infaz olmadığını deklare edeceğimiz bir dönemde maalesef bu cezasızlık algısı nedeniyle bazı şeyleri geciktirmek durumuyla karşı karşıya kalabiliyoruz.
Bugün halihazırda Türkiye'de yüz kırk dokuz denetimli serbestlik müdürlüğümüzde yaklaşık altı bin beş yüz personelimizle birlikte yine yaklaşık dört yüz elli bin denetimli serbestlik yükümlüsünün denetimli serbestlik yükümlülüğünü yerine getirme çalışması, gayreti, çabası içerisindeyiz. Denetimli serbestlik ceza infaz kurumunda geçirilen süreden sonra kişiyi toplum içerisinde topluma kazandırma maksadıyla yapılan, sosyal hayat içerisinde tutarak kişiyi rehabilite etme amacını güden bir faaliyet. Dolayısıyla denetimli serbestlik aslında ceza infazının karakteristik özelliklerini göstermekle beraber bir diğer yönü itibariyle denetimli serbestlik bir rehabilitasyon süreci, bir iyileştirme süreci. Bu yönüyle toplumda yaygın olan bir anlayışla kabul edildiği üzere denetimli serbestlik bir cezasızlık değildir. Denetimli serbestlik kişinin cezaevinden çıktığı, affedildiği, tamamen sistem dışına çıktığı bir hal de değildir. Denetimli serbestlik tam olarak kişi için bir ara durumu ifade ediyor. Bu da tam bir özgürlükle özgürlüğün kısıtlandığı cezaevi süreci arasındaki bir geçiş dönemidir. Bu geçiş döneminde denetimli serbestlik müdürlüklerimiz işte çok önemli bir rehberlik görevini yerine getirmektedirler ve bu rehberlik görevini yerine getirirken şüphesiz Batı sistemlerinin de istifade ettiği birçok mekanizmayı kullanmaktadırlar.
Saygıdeğer misafirler.